Can. Bennur tiyatro mezunu, Alican televizyon haberciliği okuyor. İkisi de oyunculuk yapıyor. Bennur ve Alican, hoş geldiniz Kapanmadan Kazan'a. Hoş geldiniz. Ne güzel iki oyuncu arkadaşlar. Daha önce de burada Ümit Erdim'i ve Derya Şensoy'u konuk ettik. Şimdi de sizler. Tiyatro okuyorsun ama eğitmenlik de yapmışsın bir dönem. Oyun yazıyorsun.
Aslında mezunum.
Aha.
Mezun olduktan sonra 2 sene eğitmenlik yaptım.
Aa, evet söylemeyi unuttum değil mi? Üniversiteden mezunsun ve orada eğitmenlik yaptın.
Daha sonra yaptım fakat onu dedim ileriki zamanlarda da yaparım.
Aha.
Oyunculuk yapmak istiyorum. Hani enerjim daha fazlayken, onun için yanıp tutuşuyorken.
Zamanını oraya ayırmak istedin.
Onun dışında bir şeyler yazmaya çalışıyorum.
Oyun mu yazıyorsun, dizi mi yazıyorsun, komedi mi, drama mı?
Aslında senaryo çalışmalarım var ama halihazırda yazılmış oyunlarım var.
Aha.
Bir tanesini geçen sene oynadık özel bir tiyatroda.
Ne kadar güzel. Sen de oynadın.
Tabii oynamazsam rahat edemem.
Nasıl kendi yazdığın metni oynamak tiyatro sahnesinde?
Ya aslında çok karışık, yani karışık çünkü kafamda bir şey var. Kendimi düşünerek yazmıyorum asla zaten.
Aha.
Dışarıdan bakmaya çalışıyorsun. Hem zor ama çok hakim olduğun için de bilmiyorum ya.
Peki Alican, sizin tanışmanıza vesile olan bir program vardı.
Evet.
Ve sen o programdan çok başarılı bir dereceyle ayrıldın. Bize onları anlatsana.
2 yaz ya da 3 yaz önce işte Artist Mektebi adlı bir oyunculuk yarışmasına katıldım.
Seyrettim ben zaten.
Bennur'la orada tanıştık. İlk başlarda böyle çok samimi değildik. Sonra bir gece böyle otelden kaçıp beraber bir yemek yedik ve o sıra ben Bennur'a anlattım.
Hiç sevmiyorduk birbirimizi.
Ve ondan sonra acayip yakın arkadaş olduk.
Aha.
İşte o yarışma bitti. 3 sene geçti. Hala çok samimi ve çok yakınız.
Ve çok yakınız.
Ne hal?
Yemek yemeyi çok seviyoruz. Bizi birbirimize bağlayan şey de bu galiba.
Ortak noktalardan biri yemek mi?
Ya evet, ben Antepliyim. Ben yemek yapmayı da çok seviyorum. Yedirmeyi de çok seviyorum.
Elbette. <laughs>
O yüzden anlaşıyoruz ya. O bazen bana kızıyor çok ona yemek yedirdiğim için ama.
Çok evet. Yani çok aklımı çeliyor. Yani sürekli ben kilo alıp veriyorum. İşimiz gereği dikkat etmemiz gerekiyor ama bir yerde çığırından çıkıyorsun.
Değil mi? <laughs> Şurada çığırından çıkıyor bir yerden Antepli çocuk.
Yani sinirleniyorum çok. Sonra da kendim gerçekten yemek yemeyi çok seviyorum. <laughs>
<laughs> Yalnız konuyu bağlı. Gerçekten çok seviyorum diye içinden gelerek
<laughs>
Bazen yalandan böyle yapıyorum.
söyledi onu.
Ya bugün hiç iştahım yok.
Ama bir
Yalan!
Aha yalan.
yandan alıyor çatalla. <laughs>
Peki yarışmaya dönelim biraz. Muhabbet çok güzel.
Ta evet, yarışmaya geldik değil mi?
Üç oyuncu bir araya geldik.
Evet.
Sohbet bitmez. Ne kazanmak istiyorsunuz?
Yarışmadan sonra devam edelim.
Devam ederiz tabii ki.
Ya biz yükte hafif, parada ağır şeylerde.
Ne koparsak kâr.
Yükte hafif.
Evet yani.
Pahada ağır.
Parada ağır olsun, bizim olsun.
Ne var elinizde?
<laughs> Evet, nelerimiz var?
Valla şöyle bir bakın alıcı gözle. Şu ana kadar hala düşünmediyseniz.
Ya asıl istediğimiz şey bir tost makinesi. Çünkü benim evimde tost makinesi yok.
Yok.
Tamam, onu da alırız arada.
Bu asıl hedeflediğimiz şey.
Tost makinesi.
Tamam. Siz seçmediniz mi gerçekten büyük ödüllerden birini kendinize?
İşte ya
Yok.
Araba var, masaj koltuğu var. Bak oyuncuların ihtiyacı olur.
Arabaya oynamayı düşünüyoruz ama Sadece bir düşünceden ibaret şu an.
ATV var. Sete giderken böylece hani trafik sıkışıklığına takılmazsın.
O trafikte yok ya. O da trafikte sıkışacak bir şey ki.
Ya bir takma kirpik, onu almanı istiyorum.
Onu takma kirpik
Çocuklar
Takma kirpik.
alayım.
tost makinesi ve takma kirpikten bahsediyorsunuz. <laughs> Büyük ödüllerden bir şey söyleyin.
Ama biz şu an bunları alamıyoruz şu an. Biraz maddi durumumuz yerinde değil.
Hani insanın neyi eksikse ona yöneliyor.
Ya gözümüz yüksekte değil. Ne koparsak kâr.
Peki o zaman yarışmanın kurallarını anlatayım ben size.
Tamam.
Siz içeri girdiğinizde karar verirsiniz.
Lütfen.
10 tane sorum var. Burada soruları cevaplayacaksınız. Saniye kazanacaksınız. Aşağıda çatır çatır harcayacaksınız.
Oh.
İlk soru 10 saniye. İkinci soru 20, 30, 40, 50, 60 gittikçe artacak.
Oh.
Ama 5. soru çok önemli. Baraj sorusu. O soruyu doğru cevaplamanız lazım ki o ana kadar çıkardığınız her şeyi alıp gidebilin. Ha gitmeyeceğiz biz devam edeceğiz derseniz 5. sorunun sonunda soracağım tamam mı devam mı? Devam derseniz 6.
Hmm.
soruyu cevaplarsanız 60 saniye içeri tekrar girebileceksiniz. Gene soracağım tamam mı devam mı diye. Böyle böyle gideceğiz 10. soruya gelirsek. 10. soruyu beraber cevaplayacağız. Böyle bir bakıyorsun gözlerini kıstın.
Oh.
O soruyu da doğru cevaplarsanız takma kirpiği, tost makinesini geç.
O zaman.
Araba, ATV, beyaz eşya seti, masaj koltuğu, seyahatler her şey sizin olacak.
Tabii eve götürmek zor olur.
O zaman.
Evi buraya getiririz.
<laughs>
Ne dersin?
O da mantıklı değil mi?
Bana uyar da.
<laughs>
Ben
Nakliyata para vereceğimize burada kalmaya başlayalım.
Çünkü benim evimde bu kadar eşya yok. <laughs>
ya şöyle de bir fikrimiz var. İlk arabayı alırsa ne bulursa bagaja doldurmayı düşünüyoruz. Öyle bir şey yapabiliyor muyuz?
Evet. Bunu da bir düşündük.
Maalesef buradaki ödüllerin hepsini bagaja sığdıramazsınız.
Cebimize.
Hmm. Ne artık sığdırdığımızı ne yapalım?
Ya.
Bizi çok hafife alıyorsunuz <laughs>
Hiç
<laughs>
bence.
hafife almıyorum ama size iki tane de joker hakkınız olduğunu söylüyorum.
Biz sığdırırız.
Bir tanesi soru değiştirme, öbürü yer değiştirme.
Süper.
Bir soru için yer değiştireceksiniz.
Alican.
Biriniz yukarıya çıkıp soruları cevaplayacak. Bu sefer yukarıdaki aşağıda havuza girecek.
Ya Bennur'un çok aşağı inmesini istemiyorum çünkü Bennur...
Ben zaten Bennur'un yukarıda yarışacağını tahmin ediyorum. Çünkü şu kıyafetiyle gelmiş, koşmaya hiç müsait değil.
Evet. Evet, o yüzden.
Burada zarif zarif durup soruları cevaplarken sen aşağıda aksiyon filmi çekeceksin.
İnşallah.
Alican bana zarif dedi.
İstiyor muydun aksiyon filmi rolü?
İsterim ya.
İşte rol teklifi. Alalım seni aşağı ama önce saatini alalım.
Acayip. Tamam. Aa, evet.
Ama ben sana saatsiz gel dedim.
Ama işte heyecanla.
Fark etmez, ben o saati alırım.
Bunu sonra konuşacağız.
Babamın hediyesi, onu çıkışta unutmazsak.
Buradan Alican'ın babasına da o zaman.
Dikkatle, hiç merak etme.
<laughs> Küçük
<laughs> Sevgilerimizi gönderiyoruz.
O zaman alalım seni aşağı.
<laughs> Tamam.
Başarılar.
Yapabilirsin şampiyon.
Evet, Alican.
Başarılar, başarılar. Bir elini uzatıyorum, elimi havada bıraktın görmedim.
Hop, pardon, çok özür dilerim.
Başarılar.
Telefon görürsen.
Onları toplayacağım.
Takma kirpikle tost makinesini unutma.
Evet, onların.
Sakin ol şampiyon.
İki tost makinesi var, ikisini de al.
Başlayalım mı Bennur?
Başlayalım.
Hadi bakalım birinci soru.
Evet.
Evet, geliyor birinci soru. Hangi bitki sabah doğuya bakar ve günün sonuna doğru güneşi takip ettiği için yüzünü batıya çevirir? Ayçiçeği, gül, Yasemin, menekşe.
<clears throat> Ayçiçeğinin öyle bir duygusal yapısı olduğunu biliyorum. Bazı şiirlerde ve resimlerde de konu olmuştur bu. Ayçiçeği demek istiyorum. Hayırlısı.
Ayçiçeği cevabını kabul edelim mi?
Lütfen.
Kabul ettik. Alican, eğer cevap doğruysa 10 saniye vaktin olacak.
Evet. Wow.
Bu ilk turda hemen tost makinesine ve takma kirpiğe mi yöneleceksin?
Yok yok, tost makinesinin nerede olduğunu şu an daha bilmiyorum.
Yok yok.
İlk önüme ne çıkarsa onu alıp çıkmayı planlıyorum.
Başarılar. Sen bize ayçiçeği cevabını verdin.
Evet.
Bakalım ayçiçeği doğru cevap mı?
Bakalım.
Tabii ki doğru cevap. Kapanmadan kazan 10 saniyen var Alican.
Alican piyano, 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 piyano. Aferin, aferin koçsun.
Alican çekti piyanoyu ve çıkardı.
Helal olsun. Ya piyano çalmayı öğreneceğiz biliyor musunuz?
Evet, bir tek eksiğiniz piyano muydu?
Gerçekten öyle.
Başlayabilirdiniz gene.
Ya kursa gitmeye paramız var, eve piyano almaya paramız yok ve ilk onu aldık.
Harikasın Alican.
Saçmalama, kursa da gidemeyiz.
Hem de yani daha kapıların alarmı çalmaya başlamadan koca piyanoyu dışarı çıkardın.
Ya Alican çok hızlısın.
Wow.
O kollar var ya, bir şöyle göster herkes görsün. Bir alkış alabilir miyim Alican'a? Ya tam bir temel reis ya.
Bu arada piyanoya bir döner misin Alican? Sadece piyano çıkarmadım. Bak aşağı bak.
Aa, çöp kutumuz da var.
Evet.
Alican!
Evet.
Çöp kutusu da var.
Çöp kutumuz! Çöp mutfakta! Mutfakta senin çöpün yok.
Süper oldu ya, süper oldu.
Otomatik geldi çöp kutusu.
İşte bu.
Farkında bile değilken bir şey çıkaran ilk yarışmacımız.
Benur yarışmadan çekilelim artık. <laughs>
Bırakıyor musunuz? Tamam mı, devam mı?
Biz çekilmek istiyoruz.
<laughs> Alican süpersin. Ya 7 saniyede falan koca piyanoyu çıkardın dışarı.
Ya Alican.
Wow.
Tebrik ederim.
Wow. <laughs>
<laughs> Bunu başka yerlerde de söyler misiniz? Beni övmenizi istiyorum.
Tabii ki söylerim.
Sen çıkar, ben sana neler söyleyeceğim.
<laughs>
Alican dışarı ne çıkardı? Çöp kutusu ve piyano, değeri 2135 lira.
Ve piyano. Alican satabilirmişiz.
Olur olur.
Birden değişti bir gün parayı dolar.
<laughs> Değerlendirin.
Harika başlangıç. <laughs> Sen çok iyiydin. O çok rahattı.
Siz de öyle.
Aynı hızla devam edelim. Teşekkür ederim. İkinci soru. Gelsin mi?
Lütfen.
Lütfen geliyor ikinci soru. Her insana özel olan, başka bir kişide birebir eşi olmayan hangisidir? Göz rengi, kan grubu, parmak izi, kulak zarı.
<laughs> Kulakları çok cazip geliyor.
Kulak zarı cevabını kabul edelim mi?
Hayır.
Aman diyeyim değil mi? Cazip geliyor dedin de ben deminki gibi ayçiçeğindeki gibi çok hızlı cevap vermek istiyorsun zannettim.
Ya eğer... Aslında hızlı cevap vermek istiyorum. Ben çok sabırsızımdır.
Kulak zarı cevabını kabul edelim mi?
Etmeyelim.
Peki sen bilirsin.
İyi ki böyle bir seçenek verilmiş size, yoksa yandık yani.
Evet, yoksa çat diye kilitleyeceğim belki de kulak zarını.
<laughs> Göz rengi değil. Sizin mesela renkli, benim siyah. Siyah gözlerim var diyeyim.
Kan grubu değil. Kulak zarı değil. Parmak izi.
7 saniye
Alican!
Benur, tost makinesi nerede?
Koş! Hoppa!
Tost makinesi nerede?
Alican! Alican! Alican burada bak, burada, burada, burada. Bak sarı, sarı tost makinesi.
Bir tane daha vardı.
Çıkarken ayı al. Ayı al çık, ayı al. Ayının adını senin adına vereceğim ayıya. Aferin. Tencere al. Ayı koleksiyonumuz var da.
Ayı koleksiyonunuz var anladım da ayıya niye onun adını veriyorsun?
Evet. Biz sevdiğimiz insanların adını veriyoruz ayıya.
Aman benim adımı vermeyin o zaman.
Ama öyle demeyin, bir hatıra. <laughs> Alican.
Çok iyi oldu.
Peki bakalım kaç ayı çıkarmış?
Tek ayı vardı
Tek ayı vardı değil mi?
Ama şey...
yanılmıyorsam.
Alicin.
Alicin.
Oyuncak ayı Alicin. <laughs> Tost makinesi ve sahan seti.
<laughs>
Toplam değeri 384 lira.
Sound sesi iyi oldu.
Daha tencere değil. Toplam.
Şu ana kadar çıkardığınız ödüllerin toplam değeri de 2519 lira.
Güzel.
Bu yarışma çok harika değil mi?
<laughs> Üçüncü soru gelsin mi?
Evet.
Gelsin.
Üçüncü soru gelsin. Şarkıcı Nilüfer'e göre erkekler ne yapmaz? Ağlamaz, gülmez, acıkmaz, çalışmaz.
Erkekler Ağlamaz şarkısını çok da severim. Çok da güzel yorumlarım.
Nasıldır? Ha, lütfen bunun üzerine artık sana söyletmememiz mümkün değil.
Söylerim ama şey gerçekten şarkı söylemeyi seviyorum. Sesim güzel falan değil.
Tamam.
<clears throat> Baştan mı başlayayım?
İyi, o nakarat kısmından başlamanı tercih ederiz yani.
Ha, dur o zaman. Giriyorum Alican. Erkekler ağlamaz, sil gözyaşını, kaçırma gözlerini, benden suçlu suçlu. Erkekler ağlamaz, insanız unutma, sustururum zamanla içimdeki acıyı, gözyaşlarım içimi eritiyor. Erkekler ağlamaz sevgilim, sil gözyaşını. Erkekler ağlamaz.
Gerçekten çok güzel söylüyorsun, alkış. Cidden aynen dediğin gibi çok güzel yorumluyormuşsun. Hiç böyle kuru söylemedin, bayağı güzel.
Yani çok teşekkür ederim.
Çok çok şık, çok şık söyledin.
Sadece çok seviyorum. Yani müziği çok seviyorum. Yapıyorum.
Cevaba dönelim peki.
Ağlamaz.
Ağlamaz cevabını kabul edelim mi?
Artık edelim ama yani. <laughs>
Ettik. Alican, cevap doğruysa 30
Evet.
Ha.
saniye vaktin olacak.
30 saniye. Tamam.
Ne yapıyorsun?
Vallahi şu an tamamen şuursuzca içeriye gireceğim.
Tatlım şeye git.
Ne Benur?
Mutfak eşyalarının olduğu yere git. Ne koparsan kar.
Ne koparsan.
Tamam.
Kar, telefon melefon var oralarda.
Tamam.
Onları da al. Küçük ama pahalı fritözü al. Gözüme kestirdiğim.
Fritöz, evet. Tamam.
Başka ne görüyorsun?
Ekmek kızartma makinesi var. Ama yani onu sonlara da saklayabilirsin. Bir de bir akülü arabayı göremiyorum. O. Bu mu?
Akülü arabayı göremiyor.